Herkese merhabalar. De Marke'ye ve Erman abiye hoş geldiniz. 15 bölümdür girişte birbirinden sanatsal, birbirinden harika introları izlediniz ama bugün intro, mintro yok. Bugün bambaşka bir şey var. Bugün Erman abinin veda bölümü. Puding Necmi gelmiş. Ne zamandır istiyorum. Ta aynen öyle dönemlerinden beri tanışasım var, tanışasım var. Bugüne nasipmiş. Gerçekten Sütte'nin sahibi, CEO'su, yıldızı. Ben 6 kilo verdim son bir ayda. Acayip bir diyetteyim. Ona rağmen Puding Necmi'yi kıramadım. Dedim ki bir gıdım alacağım. Acayip de bir. Neydi o tatlımızın adı?
Spangle.
Böyle bir spangle olmaz. Böyle bir spangle olmaz. Sevgili Berat, aynen öylecilerin tatlıcı Berat diye tanıdığı. Benim az önce kendisine yeni bir kimlik, <laughs> yeni bir sıfat olarak Puding Necmi dediğim son bölümümüze geldi kendisi de sağ olsun. Burada kemik kadroyla birlikteyiz. Çok keyifli bir 4, 3,5-4 ay açıkçası ve bunu daha önce de söylemiştik ama bir kez daha söylemekte fayda var. Zaten böyle tasarlanan bir programdı bu. Herhangi bir izlenme kaygısı yoktu. Herhangi bir başka işte uçalım, kaçalım, coşalım gibi düşünceleri de yoktu. Burada beraber çalışmaktan çok keyif aldığım arkadaşlar var. İleride de tekrar başka işlerde de umuyorum görüşürüz, buluşuruz. Bir ayağım zaten hep burada. Yazdık, böyle bir şey yapalım istemiştik. Sağ olsun Fatih Gürçay, Metin, sevgili Yiğitcan ve Probably her zaman olduğu gibi bize destek verdi. Ve 16 bölüm boyunca da, bu bölüm aslında saymayalım, 15 bölüm boyunca da kendi tatlı, küçük butik kitlemizi de oluşturduk. İstediğimizi yaptık. Burada tadında bırakalım diyoruz. Yaz da biterken sonrasında bakalım neler olacak. Çok konuştum Eslem'cim, sen konuş biraz da.
Hoş geldin abi. <laughs>
Nasıldı? Sen yemişindir kesin.
Çok güzel bir spangleydi.
Ben sana geçen hafta diyet verdim. Dedin ki abi şiştim, 100 kilo oldum. Gelinliğe giremiyorum. Sonra çok güzel de spangle.
Vermedin ki diyeti.
Nasıl vermedim? Burada açık açık tarif verdim.
Atmadım WhatsApp'tan.
Yarın öğle saatleri 12.30 bana yaz. O saatlerde sana atacağım.
Tamam.
Şimdi gece yazarsan ben işim var gece. İnsanlar yanlış anlamasın. Atletico Madrid Espanyol anlatacağım. Orada aklıma gelmez. Bana öğlen ulaş. Bana öğlen ulaş.
Tamam abi, yazacağım.
Tekrar yeşillenelim.
Bu arada veda abi.
Yani veda tabii biraz iç burkucu bir kelime ama hani nasıl söyleyelim Sercan'cığım? Veda değil de söyleyemedim.
Tatlı bir son.
Mutlu son.
O yüzden de bugün tatlıcımız da burada.
Mutlu son demeyelim. Yanlış anlaşılır. Evet. Çok büyük adam. Çok büyük adam yani. Glikozun başına gelmiş en iyi şey. Puding Necmi. Gerçekten acı.
Acayip bir adam. Acayip bir adam. Tavsiye ederim.
Abi seni en çok etkileyen vedayı ben merak ediyorum.
Sütten.
Var mı aklında kalan?
Vay be. Ne güzel konuştu. Gözlerimizin böyle fır fır ağladığı
Yani tabii spor dünyasından.
spor dünyasından. Kobe Bryant'ın basketboldan emekli olduğu o meşhur konuşma Mamba Out diye bir tip mikrofonu bıraktığı bence en etkileyici bırakışlardan biriydi. Federer'in tabii vedası benim gerçekten ağladım. Yani gözlerim ilk başta yaşardı. Ya oğlum ne yapıyorsun falan filan derken Nadal'la falan birbirlerine sarılıp ağlamaya başladıkları o meşhur çiftler maçı oynayarak gösteri maçı bıraktı. Yani orada çok acayip bir sahne var. 20 sene boyunca birbirinize yumruk atmışsınız. Bunu şey anlamda söylüyorum. Ezeli bir rekabet. Birbirinizin en büyük rakibi olmuşsunuz. Siz bırakıyorsunuz diye en büyük rakibiniz ağlıyor. Gözler kıpkırmızı Rafael Nadal'ın. Bu yani spor tarihinde çok az rastlanacak görüntülerden biriydi. O veda tabii ki çok üzücü bir vedaydı. Ronaldo'nun vedasında kötü olacağımı düşünüyorum. Henüz etmedi. Yakında eder.
Totti geliyor benim aklıma üzücü vedalardan.
2-3 sene. Ya bak, Totti benim inanılmaz sevdiğim bir oyuncu olmadığı için mesela ben gerçekten Totti'yi ya da Roma'yı çok seviyor olsaydım bence acayip bir veda. Bir saat boyunca tüm stadyum ayakta ağlıyor. Koskoca İbrahimovic'inki biraz daha fazla.
İbrahimovic'e de belki.
Çünkü İbrahimovic'le daha çok yaşanmışsın ve İbrahimovic'in bazı olaylarına daha fazla sıcaklığın var. Totti gerçekten benim hayatımda çok özel bir futbolcu olmadı hiçbir zaman. Ama ona rağmen evde Emre ile izliyorduk. Bir saat boyunca 70 bin insan ayakta, 70 yaşında 60 yaşında da Romalı var. 10-12 yaşında Totti'yi doğru düzgün izlememiş. Yani son 2-3 sene kafası erip izleyebilecek insan çocuk da var. Hepsi ağlıyordu. Hepsinin gözleri kızarıktı. Böyle bir sevgiye mazhar olmak vedanızda bir saat boyunca bir stad insanın bir yandan Totti ağlıyor, bir yandan onlar ağlıyor. İkonik vedalardan biriydi tabii. Bir de aynen öylenin vedası. 1,5-2 sene oldu program biteli. Hala tekme tokat alıyorlar. Geçen bizim Londra merkez şey yapmış. Edit. Altında infial çıktı. Allah belanızı versin falan diye yine hakaretler yağıyor.
Bir de bir gün sen spikerliği bırakırsan belki bir o kadar adam alkışlar seni.
Bir sene ara verdiğimde bir böyle içim burkulmuştu. Tabii bıraktığımda daha şey olur ama daha oralara var. Son maçım ama ben de bazen düşünüyorum böyle. Yani bir daha hiç maç anlatmayacağım. Son maç hangisi olacak acaba falan diye. Daha bilmiyorum.
Tasarladın mı kafanda bir konuşma o son maçın son <laughs> düdüğünde?
Erken. Hayır. Biz doğaçlama insanıyız. Doğaçlarım orada. Derim sıkıldım arkadaşlar. Yeter ben kaçar falan.
Hadi bay.
Bilmiyorum. Yani bir 8-10 sene daha olmaz diye düşünüyorum ama sonrasını bilemiyorum. 50'li yaşlara geldiğimde belki yeter aga falan diyebilirim. Son bölüme kim bilir neler geldi. Burada duygu seli vardır. İşte. Korktuğum oldu Sercan. Duygu seli var. Ömer Metin. Ya hoca gittin hayat hikayesi anlatana verdin hediyeyi.
Barça mı Messi'ye daha ayıp etti yoksa sen mi bize daha gerçekçi mesaj yazanlara ayıp ettin? Karar veremedim. Barça Messi'ye daha ayıp etti bence. Del Piero 5324. Erman abi merhabalar. Haftalarca kötü bir psikolojiye mezuna kalmayı beklerken Acıbadem Üniversitesi'ne yerleştiğimi öğrendim. Gel buyur. Biz de Acıbadem Hayat Üniversitesi'ndeyiz. Doğma büyüme Avrupa yakasındayım. Semt hakkında ne düşünüyorsun? Mükemmel bir semt. Çok zor adapte olur muyum? Asla olmasın. Dünyanın en adaptable semti. Mekan ürünlerin varsa hepsini açayım. <laughs> Badem tat. Son olarak sayende müthiş bir yaz mevsimiydi abi. Seviliyorsun.
Acıbadem Üniversitesi Acıbadem değil ki.
Nerede?
Erenköy'de.
Aha. Acıbadem Üniversitesi De Marke'ye çok yakınmış. Aynı mesajı Oğuzhan abine atarsan Oğuzhan abinin sitede bir havuz var. Oraya da girer çıkarsın. Tertemiz hello. Rahat güzel bir üniversite ortamın olur. Ayşe Barut 3659'u da var sonunda. Erman abi ilişkilerinde kaygılı güvenli mi yoksa kaçıngan bağlanmaya yatkın? Hiçbir şey anlamadım. Baştan alıyoruz. Erman abi ilişkilerinde kaygılı güvenli mi yoksa kaçıngan mı bağlanmaya yatkınsın ve kaygılı bağlananları? Ayşe Barut gel öncelikle Türkçeyi bir ele alalım. Türkçe biliyorsun sondan neyse. İlişkilerinde kaygılı mısın yoksa güvenli misin demek istiyorsun sanıyorum. İlişkilerimde güvenliyimdir. İkinci kısım kaçıngan bağlanma, yatkın, kaygılı bağlanma. Bu kısım gerçekten anlaşılması zor ama anladığım kadarıyla bağlanmaya yatkın mısın yoksa kaçar mısın genelde partnerinden gibi. Biz bağlandık ya. Bağlanmaya yatkınım ben. Öyle bağlantı problemlerim yok. Hayda Semih Can Uğur. Memleketten kuru yemişler geldi. Son bölümü bekliyor demiş. Senin fındık neymiş ya? Kuru yemişler geldi deyince. Sencer'in Samsun'dan getirdiği fındık. Sercan. Sercan Samsun'dan bir fındık getirmiş. Böyle bir fındık olamaz. Bakın çok ciddi söylüyorum. Diyetimde bana acayip yardımcı oldu bu fındık. Beni diri tuttu. Diri tuttu. Zaman makinesi. Erman abi sence Manu bu sene, ya kardeşim son bölüme gelmişiz. Manu bu sene kaçıncı? Burada herkes salya sümük bitti insanlar ağlıyoruz. Manu bu sene kaçıncı bitirir? Bu sene ilk 4 yapabilir Manu. Fena transfer yapmıyor. Seviliyorsun, saygılar. Ben de seni seviyorum zaman makinesi. Gel sana bineyim. 1977'ye gidelim. Niye 77'ye gidiyorsak? Kavuğun yeni sahibi olabilecek duayene ve bütün ekibe sevgiler saygılar. Toçvil Burak. Sayın hocam düğünlerde oynanmalı mı yoksa kenardan mı seyredilmeli? Bu işin oluru nedir? 32 yaşına kadar yasaklıyorum oynamayı. 32 yaşından sonra oynayabilirsiniz. Çünkü artık aile tabii kadın 5 yaşında da oynasın.
Erkekler için mi?
Abi aynen öyle de koltuğu istedik olmaz dendi. Bu sefer Cabbar'a talibiz. Gerekirse istemeye gelelim. Cabbar maalesef veremeyiz. Neden veremeyiz? Çünkü Oğuzhan Kapılar 19 yaşında Arnavutluğa gidiyor. Arnavutluğa gidiyor ve kayboluyor. Bu hikayeyi de ilk kez burada anlatıyorum.
Anlat abi, bilsinler.
Arnavutluk'ta polis başvuruyor. Diyor ki ben diyor işte burada ailemle Arnavutluğa geldim. Lakin ailemi kaybettim. Ne yapacağım ben burada diyor. Dil bilmem, yol bilmem. O sırada ağlıyor da. 19 yaşında ama korktu çocuk yani. Olabilir. İlla 7-8 yaşında kaybolmana gerek yok. Ağlıyor. Diyor ki kardeşim diyor benim diyor anam nerede, babam nerede? Ve, ve, ve. Ben diyor gurbet elde kayboldum. Ve, ve, ve. Arnavut polis diyor ki bu diyor bizim Arnavutluğun çok önemli sembollerinden Cabbar. Al bunu diyor. Burada diyor sana hiçbir şey olmaz. O zaman diyor ki ya siktir git hoca diyor, manyak mısın? Anam babam bulacaksanız bulun falan. Sonra buluyorlar. Bu eşantiyon olarak Cabbar'ı da yanında veriyorlar. Cabbar 15 yıldır Oğuzhan'la beraber, o yüzden De Marke ofisinden alınabilecek, buradan dışarıya çıkartılabilecek en zor objelerden biri. Cabbar'ı veremeyiz ama şunu istersen sikimsonik bir şey. <laughs> Değil mi? Bunu da veremiyormuşuz.
Onu da Almanya'da kaybolduğunda vermiş.
Bu Oğuzhan'ın 6 yaşında yuvada arkadaşıyla kavga ederken arkadaşının kafasına attığı obje. O kötü günü hatırlasın ve bir daha böyle bir şey yapmasın diye yuvadaki öğretmeni Oğuzhan'a bunu mühürlüyor. Diyor ki hayatım boyunca bunu gezdireceğin yanına, bakın kuyruğu da var fıçı fıçı.
Çevriliyor kuyruğu da.
Çevrilen bir kuyruk.
Ama bir işe yaramıyor.
Toçvil Burak, istersen Cabbar'ı değil ama bu nesneyi sana verebiliriz. Gördüğün gibi çok da tatlı. Burada elini de kaldırmış.
O bize ne veriyormuş?
O da bize sevgisini verdi 16 bölüm boyunca. Düşmüyor. Aferin. Bravo. Harika. Zehra Güven. Erman abi merhaba. Sence unutmak ihanet midir? Değildir. Mesela bu programı unutmak ihanet sayılmaz mı abi? Sayılır. Ben de kendi içimde çelişmeleriyle ünlü bir insanım. Acak kaç kaç. Yeri geldi aşk tavsiyesi aldık. Yeri geldi hayat tavsiyesi aldık. Yeri geldi futbol tavsiyesi aldık. Her şey için teşekkürler artık Erman abi. Artık seni Atıf Bey'de. Londra merkezde izlemeye devam edeceğiz. Ayrıca adımı açıcı açıcı açık diye okursan sevinirim. Öyle okudum. Acege Acege açık. Çok da beğeni almış bu yorum. Acıcı acı açıka bak. Bir tane daha okuyalım sonra döneriz. Aşktan nasibini almış, eleğini duvara asmış Erman abime. Kemal Şahin. Abi 3 yıldır bir hanımefendiye yakın markajdayım maşallah. Kıza gelecek bir sürü teklifin önünü kestim. Interesting. Kız da beni fark etti gibi lakin bir türlü gidip konuşamadım. Sıradaki hamlemiz ne olmalı? Bize bir akıl ver baba. Eslemişko Messi Hanım'ın da fikri bizim için önemlidir. Sevgiler saygılar. Ben ilk topu Eslemişko Messi'ye atıyorum. 3 senedir talipleri korkutma usulü kızdan uzak tutmuş. Kız da bu sürede fark etmiş ki bu kardeşimiz kendisine yanık ama açılabilme olayı da yaşanamıyor. Ne olmalı? Naked Man ya. Burada ben hep söylüyorum. How I Met Your Mother'ın Naked Man bölümü. Gideceksin kızın kapısına dal taşak. Her şey ortada. Kız açacak. Her şey belli zaten. Her şey belli aga.
O çok hoş karşılanmayabilir.
Naked Man'de de zaten tutmuyordu bu plan biliyorsun. Adam şey yapamıyordu pek. Evet.
Şimdi eğer kız fark ettiyse ve göstermiyorsa, yani hoşlanıyorsa ve göstermiyorsa muhtemelen kızda bir şey yok.
Neyi? Sevgisini. Hayda.
Ama eğer kız fark etti ve ondan bekliyorsa hiç beklemesin.
Peki 16 bölüm boyunca senin aşk hayatına çok değinmedim. Çünkü artık evleniyorsun. Ama bu soruyu sormaktan da artık geri duramıyorum.
Lütfen.
Fırat, bizim damat Fırat. Damat Ferit çok duyduk ama damat Fırat ilk kez. Damat Fırat mı seni tavladı yoksa sen taş gibi çocuğu ulan bunu kaçmamak lazım ben ilk hareketi yapayım mı dedin?
İlk mesajı ben attım.
Hayda. Helal olsun. Helal olsun, işte böyle olun hanımefendiler.
Beklemeyeceksin.
Erkeklere inanılmaz bir yük yükleniyor kardeşim. İlk hareket erkekten gelecek, ilk hareket erkekten gelecek. Puding Necmi, sen bekarsın değil mi?
Evet.
Medeni halin bekar da hayatında biri olabilir. O da yok. Puding Necmi'ye bak. Adam tatlı yapmaktan. Vay be.
Abi iş önce iş.
Önce iş tabii canım.
Adam sütten be kardeşim.
Vallahi billahi. Bakın Puding Necmi'nin kısmetleri. Sütte kir var, bu adamda yok. Sütte kir var, bu adamda yok ya. Müthiş bir çocuk. Müthiş bir çocuk. Heh, benimle ekmen çalışmaz. Ben seni üzmek istemezdim Kemal Şahin. Ama ben burada Eslem'e katılıyorum. 3 senedir bir şekilde sen bu kızın oralarına buralarına çıkıyorsan, hareketler falan oluyorsa ve kız seni fark ettiyse, şu ana kadar da herhangi bir şey söylemiyorsa sana, kız şu modda olabilir.
Dursun cepte bu.
Ha.
Belki bir gün lazım olur da olabilir. Dikkat etsin.
O insan olmayın hayatta. Belki bir gün lazım olur. Çok canınızı yakacak insan tipi. Yani evet, gerek yok. Tarumar. Bu çocuğa verdik. Bu çocuğa verdik.
Bu çocuğun yakın arkadaşına verdik.
Olur. Benim tek istediğim süper güç o kadına açılıp beni sevmesini sağlamak olurdu. Vay vay vay. Neyse ki De Marke God tişörtüm var. Güzel bağlama çekmiş. Giydiğim an dopamin, serotonin, her türlü olay çözülüyor. Bravo. Burada bırakacaktım ama manyak bir mesaj gördüm. Eren Şentürk. Efsane ses Erman Yaşar ve tüm ekibe iyi yayınlar. Bugün bir döneme damgasını vuran Oğuzhan. Sen değilsin. 31 yaşında futbolu bıraktı. Özyakup'tan bahsediyor. Bir unutulmayan aşk uğruna koskoca futbol hayatını ikinci plana atmaya değer miydi be abi? Ya bu meselenin iç yüzünü tabii ki çok iyi bilmiyorum. O yüzden bir şey diyemem ama Oğuzhan 26 yaşına kadar olağanüstü bir futbolcuydu. Bence 5 sene önce bırakmıştı futbolu zaten. Yani son 4-5 senesi biraz tabii ki sahaya da çıktı, futbolda oynadı. Ama artık kafada çok futbol oynuyor gibi değildi. Belki onun da daha sonra Arda Turan gibi son yıllarını anlatan özellikle bir belgesel gelir. Ben Arda için bile erken diyordum futbolu bırakması. Oğuzhan'ın hele çok çok erken. 30'lu yaşlarının başı. Ama dediğim gibi yani böyle oynayacaksa bırakmasının da çok şeyi yok.
Sevdiği şeye zarar vermek istememiş olabilir.
O kadar güzel konuştun ki Oğuzhan, sana öpücük attım. Sana öpücük attım ya. X'e bak, arkada ne yapıyorsun sen sapık? Ne yapıyorsun? Sürekli bir renk menk değişiyor telefonda. Ne yapıyorsun? Bir şeyler yapıyor.
Ha, helal olsun, çocuk burada bile çalışıyor be. Vay be, çok sevdiğim bu ekip. Samsunlu pideci ve fındıkçı Sercan. Efsane isim, genç kızların korkulu rüyası Barış, Puding Necmi. Evlilik yolunda efsane isim De Marke'nin ikinci adamı Orhan. Stajyer olarak başlayıp programın başında, şu an hala stajyer misin? Hala stajyer olarak devam. Belçika'daki çocuk geçen mesaj atmış bölümün altına. Abi demiş ben Kevin De Bruyne, ne haber falan. O çocuk da Belçika'da kaldı.
Gitmiş mi Belçika'ya?
O çocuk da Belçika'da kaldı, gitmiş. Çok şeyler yaşandı ya bu 4 ay, yani 4 ay insan ömründe az süre değil.
Dolu dolu bir 4 ay geçirdik birlikte.
Az süre değil. Bir bu kadar daha üstüne koysan çocuk doğuyor.
Abi 15 bölüm farklı farklı güzel değişik introlar yaptık. Senin aklında kalan şu çok iyi oldu ya dediğin var mı?
Vallahi birçok intromuz çok iyiydi. Merdivenlerden yürüdüm, yukarı toplantı masasında oturdum, enteresan hareketler yaptım.
Erman abi yani bizim abimiz, herkesin abisi.
Efendime söyleyeyim 56 tane olimpiyatlardan önce spor mupor yaptım.
Erman abi, Erman abi yani bizim abimiz. Sadece bizim değil herkesin abi. Erman abi, Erman abi yani bizim abimiz. Sadece bizim değil herkesin abisi. Sadece bizim değil herkesin abisi.
Inspector yani dedektif olduğum bölüm oyunculuk bakımından özellikle bana eşlik eden sevgili efsanevi isim Barış'ın da manyak katkılarıyla bence harikulade.
Erman abi yani bizim abimiz. Sadece bizim değil herkesin abisi.
Ne oluyor lan? Kart. İsvan Kovac muhabbetin olduğu da güzeldi. Güzeldi ama yani herkesin zaten o gün bütün Instagram ya da şey öyleydi. Ama Barış'la yaptığımız mevzuda büyük oyunculuk var. Onun altına da yazılmış zaten. Çok büyük oyunculuk var yani. Orada ben neyim dedim kendi kendime ya. Sen dedim. Nasıl bir komple paketsin ya?
Senin bir film projesi vardı, ne oldu?
Din projesi mi? Evet, bir din kuruyorum. İnşallah.
Din projesi.
Film.
Yok yani iptal oldu. Çekecek olan arkadaş çekmem dedi. Ben de dedim ki çekeceksin ulan falan. <laughs> Ben de dedim peki çekme kardeşim. Oha! Mert Fener. Erman abi 2 yıl önce De Marke'nin yaptığı bir çekilişte bir Beşiktaş ve bir Fenerbahçe forması hediye ediliyordu. Bak olaya bak şimdi. Ben ve Beşiktaşlı bir kız bu hediyeyi kazandık. O günden sonra arkadaş olduk. Ulan De Marke nelere kadirsin. Birbirini tanımayan iki insan. Biri Beşiktaş forması, biri Fener forması kazanıyor. Sonra birbirlerine mesaj atma şekli. Sen nasıl kazandın formayı falan. O günden sonra arkadaş olduk. 4 aydır da flört aşamasındayız. Uzak mesafe ilişkisi şeklinde sürdürüyoruz. İstanbul, Hatay. Olur da gelecek yıllarda evlenirsek seni ve Oğuzhan Kapıları nikah şahidi olarak görmeyi çok isteriz. Ha bir de senin ağzından şunu duymayı çok isterim. Merve. Mert seni çok seviyor. Herkese sevgilerle. Öncelikle hikaye çok iyi hikaye. Yani bir Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarı iki De Marke takipçisinin forma hediye edildikten sonra tanışıp şimdi bu tarz hayaller kuracak noktaya gelmeleri. Merve, Mert seni çok seviyor. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sonrasında da umuyorum ilişkiniz Oğuzhan'la benim nikah şahidi olarak geleceğim noktalara kadar devam eder. Hayırlısı diyelim. Tabii ki böyle bir şey olursa günün birinde.
De Marke aşk yuvası.
Efe Ünal, abi o yorumu yazarken hiç aklımda hediye vesaire yoktu. Bölümleri uyurken açıp dinlediğim için hediye kısmında uyumuş olabilirim. Yine de okuduğun için sevgiler. Keyifli ve eğlenceli bir yaz programıydı. Yeşil kalp atmış. Aferin ya. Yeşil kalp ya. Yeşil kalbinden öpüyorum seni Efe Ünal. Yeşil kalp atın bize. Nereye atacaksanız bundan sonra. Eski bölümleri atın. Eski bölümleri atın kardeşim.
Bu bölüme de atabilirler.
Halime kim ya?
<laughs> Bu bölüme de atabilirler.
Ha.
Sen beni duymuyor musun?
Zor oluyor biraz. Böylelikle yorumlar bitti. 16 bölümdür yorum okuyoruz. Ahmetciğim hoş geldin. Vallahi hiç bütün insanlar burada yemek veriyor. Sen dış içeride. Ne işi? Bu iş değil mi kardeşim? Bravo.
Erman abinden önemli işin mi var?
Aşk olsun. Ahmet benim favorimdir. Onun suyuyla içme. Suyu değil mi? Bak Ahmet. Hışırcan. Yedi mi şey tatlı? Nasıl buldun? Acayip. Bir teşekkür et abine. Puding abine. Puding abi teşekkür ediyorum de.
Evet abi. Bölümün artık sonuna yaklaşıyoruz. Klasik sıralama bölümüne geçeceğiz. Bu sefer sana sormak istiyorum. Bugüne kadar hep biz verdik. Ama sen ne sıralamak isterdin?
Grid. Monaco GP'nin gridini sıralamak isterdim. Boşu boşuna sıralama turda yapmak durumunda kalmazlar. <laughs> Allah kahretsin böyle espriyi ben. Evet bak çocuk şok oldu orada. Ne diyor bu diyor.
Gerçekten ne sıralamak isterdin?
Benim eski manitleri sıralayalım. Bilmiyorum. Vallahi hiç şey yapamadım. Sende ne var?
Biz düşündük, merak etme.
Evet. Evet.
Bugüne kadar,
Doğru, arkayı değiştireceğim. Kötü oldum. Bu kritik anda arkayı biraz morlayalım. Nefis oldu.
bugün 15 bölümdür.
Son bölüm bu Eslem. Bir anda tekrar sarıya geçtim. Tekrar mor. Devam.
Bugün 15 bölümdür sıraladığımız şeyleri sıralıyoruz.
Bugün. Evet. Evet. Ha, Ha, olaya bak, görüyor musun? Harika. Ama 10 sıralamamız lazım. 15 tane.
Biz içinden seçtik.
Peki ver.
Hazırsan ilki geliyor.
Gelsin.
Çorbalar,
5. Çorbalarda çok istediğim şeyleri yapamamıştım. Ama çorbaların bende büyük hatırı var. Hayatta kaldık yıllarca çorba sayesinde. Fakir dönemimizde. O yüzden ilk 5'e koyuyorum.
hayvanlar,
Hayvanları severim. İnsanları tanıdıkça hayvanları daha çok sevmeye başladım. Bu klasik sözlerimizi önce edelim. 4.
Avrupa şehirleri,
Vize alamıyoruz. Şu anda tepkiliyim bu şehirlere. 8.
meyveler.
Meyveleri severim. Diyetimde bana ciddi anlamda yardımcı oluyorlar. Şeftali olsun, erik olsun, yeri geliyor elma.
Bu bölümde sana bir kumpas kurmuştum, hatırlıyor musun?
6. Çileği evet saklamıştın.
Koyamamıştım bile.
O yüzden 6 diyorum. O bölümde istediklerim gerçekleşmedi.
Tatlılar,
Tatlılar, hele hele puding Necmi'nin de geldi. Bugün 2'ye koyarım tatlıları.
süper kahraman özellikleri.
Bunda da bir hımbıllık dönmüştü. Bu zaman şey falan filan oldu değil mi?
O senin suçundu.
Son bölümün şey bu ya.
O senin suçundu. Görünmezliği son.
Ver bakayım tahtayı. 1 boş, 3 boş, 7.
Yabancı diziler.
Aa. Bu arada hadi son insanlığımı, son görevimi yerine getiriyorum. Bakın Erman abi isimli programda size gurme tavsiyeler verdik. Hala izlemeyen varsa ben de kısa süre önce bir 8-9 gün önce başladığım 2 sezonu çat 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 vurdum. The Last Kingdom Netflix'te 9. yüzyılda İngilizler ve Danlar birbirlerine giriyorlar. Vikings izleyenler şunu hatırlayacaktır. Yani bu hikayenin bir benzeri anlatılıyor ama Danimarka tarafından anlatılıyor. Danimarka'yı arka plan alarak burada İngiliz tarafı anlatılıyor. Miko dizi. Ölüyorum ya, keyif. Keyif. The Last Kingdom. İzleyin. Erman abi diyeceksiniz. Vallahi sen nasıl bir adamsın diyeceksiniz. 3'e koydum.
Hobiler.
Ne biler?
Hobiler.
Orhan'ım kaldır tahtayı. 10.
İstanbul semtleri.
Ulan şimdi İstanbul semtlerine 9 diyeceğim. 1'e eciş bücüş bir şey gelecek, sinirleneceğim. İstanbul semtlerini 1'e koyacağım. 9'a çok güzel bir şey gelecek. Yine sinirleneceğim. Bu program benim sinirlerimi bozmaktan
15 bölümdür çözemedin olayı.
Eslem sen kesin bire manyak bir şey bıraktın. O yüzden 9 diyorum İstanbul semtlerine.
Kuru yemişler.
Güzel. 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 1. Puding Necmi. Hangi yemişleri kullanıyorsunuz tatlılarınızda? Mesela keşküle... Badem. Herhalde. Herhalde. Hayır canım, keşküle badem atılır. Badem tattan bağımsız olarak keşkül badem. Mesela şeye ne koyuyorsun?
Sütlaca.
Sütlaca pirinç konacak. Ne konacak?
Fındık fındık.
Tavuk göğsü.
Tertemiz hello. Doğru.
Sütlaca fındık değil mi?
Üstüne doğru serpilir. Bu adam çok büyür yakında. 5-6 seneye bir süt imparatorluğu kurar bu. 5-10 tane inek manda görürsünüz bu adamın evinde.
Bir sürü inek var içinde.
Mandaya nasıl bakıyorsun? Yok, himaye anlamındaki mandadan bahsediyorum.
O başka bir günün konusu olsun.
Çok güzel konuştun. Peki vay be, bitti program. Kırmızı olması lazım çünkü attention çok önemli anlar. Aslında başta da söyledim. Zaten yaz boyunca sürmesini beklediğimiz bir programda 3-4 ay olarak tasarladığımız, sevgili Probably ailesinin de bize destek verdiği, De Marke'deki arkadaşlarımla da burada keyifli, eğlendiğimiz, sohbet ettiğimiz, siz dostlarımızın da bu ailenin bir parçası olduğunuz güzel, keyifli dakikalar yaşadık. Dediğim gibi ben her zaman buralardayım zaten. İleride mutlaka başka bir şeylerde denk geliriz. Çok güzel mesajlar okudum. 14, 15, 16 bölüm boyunca. Daha bununkileri okumadık tabii. Daha bölümü yayınlamadık ama evde okuyacağız.
Evde okuyacağız onları.
İnsanların hayatlarında biraz olsun bir tat tuz bırakabiliyorsak ve onlara biraz olsun bir şeyler anlatabiliyorsak ne mutlu. Burada programın önünde ben ve ses olarak genelde Eslem'i duydunuz ama en az 15-20 arkadaşımız da bu programın yapımında çok ciddi emekler verdiler. Başta Orhan olmak üzere. Sevgili Barış, Sercan, Kerem uzun süre buradaydı, artık yok. Ahmet canımızdır. Efe vardı, canım güzel kardeşim benim, hasta şu an yatıyor. X, arkada türlü türlü hareketleri var. Oğuzhan Kapılar'ı zaten, siz manyak olmayın. Oğuzhan Kapılar'ı zaten ayrı ayrı olarak anacağım, saçmalamayın.
Oğuzhan'ı anmadan kapatırsam bu bölümü.
Ve tabii ki Bahadır İzgeç. Zaman zaman fırsat bulabildikçe toplantılarından, işlerinden burada oldu. Bizim Cikas Kağan'ın biricik aşkı Yaren buradaydı.
Yaren.
Cikas Kağan aldı yürüdü bu arada, acayip bir çocuk haline geldi. Ege Arseven askerden geldi. Bir baktı Federico Di Marco Theo Hernandez'in gerisinde kalmış. <laughs> Onun şokunu yaşıyordu. 3 gündür herif fenalık geçiriyor evde felç. Bunlar olur. Bunlar var hayatta ve tabii ki Oğuzhan Kapılar.
Onur Er kapaklarımızı yaptı.
Onur Erdem Sokrates'i bir yerden aldı. Bir yere götürdü gerçekten. Biz ilk Onur'la Sokrates'e başladığımızda 5000 takipçimiz vardı. Şimdi Mehmet Demirkollar falan havada uçuşuyor. Pargo desene ulan. Sevgili Pargo, yani Onur Er candır. Acayip tasarımın, Türkiye'de tasarım denince, yani bana tasarım deyin. Mesela tasarım ne?
Tasarım.
Pargo. Bu. Bu kadar. Ve tabii ki iş bitirici isim. Demarke'yi De Marke yapan adam. Mr. De Marke, Oğuzhan Kapılar. O olmasaydı bu programların hiçbiri olmazdı.
Olmasaydı olmazdık.
Bu kanalda gördüğünüz programların hiçbiri olmazdı. Hepsinin akıl babalarından ve tabii ki her zaman bize de burada çok ciddi bir ev sahipliği yapıyor. Herkese çok teşekkürler. Tüm De Marke ailesine, izleyenlere, emeği geçenlere. Elbet bir yerlerde tekrar buluşacağız. Buradan Şarköy'e de babama ve müthiş ekibine de selamlar yolluyorum. Cikas Kağan'a, Ege Arseven'e, Tukson Utku'ya. Aynen öyleden bizi hala izleyen, seven bütün arkadaşlarımıza da ve dediğim gibi demin de Demarke'de emeği geçen herkese, bu programı bugüne kadar beğenen, izleyen, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bir veda değil.
Küçük bir ara diyelim. Sevgilerimizi gönderelim.
Erman abi, Erman abi yani bizim abimiz. Erman abi, Erman abi yani bizim abimiz. Sadece bizim değil, herkesin abisi. Erman abi, Erman abi yani bizim abimiz. Erman abi, Erman abi yani bizim abimiz. Sadece bizim değil, herkesin abisi.